Bitcoin'de tarihin en büyük düşüşlerinden bir tanesine hazırlanıyoruz. Şu an grafik ekranı üzerinde de sizlere göstermiş olduğum üzere teknik analizde oydu buydu şuydu gibi olaylardan çok fazla haz almıyor olabilirsiniz ama şu anki görünen grafik bize düşüşün çok büyük geleceğini gösteriyor. Bunun öncesinde de sizlere genel olarak aslında Telegram oyunları ile alakalı bahsediyordum. Malı mülkü komple Telegram oyunlarına yönlendirin diye söylemiştim. Listelemeye hazır bekleyen proje var. Biri bir gün sonra, biri de 3 gün sonra, 4 gün sonra listelenecek. Gidin görevleri yapın, maksimum yani böyle yapabildiğiniz görevlerden 20-30 dolar falan toplarsanız bugün çarpı 33-34 yaptığınızda da çok güzel paralar alacaksınız. Yorumlar ve açıklama kısmında link mevcut. Hemen oradan gir, çıt pıt pıt hallet. Şimdi gelelim asıl konumuza, yani Bitcoin. Bitcoin yükselmesine yükseliyor ama bu işte örnek vereyim 60-66 bin seyretti. Bu insanlar atmasına neden oldu. Piyasa birazcık rahatladı. Satıcılar da çok rahat bir şekilde alım satım yapıyor. Güzel paralar kazanıyor. İşte tam olarak burada aslında tehlike çanlarının bize başladığını gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin'in yükselmesindeki başlıca sebeplerden bir tanesi aslında Trump ve faiz kararlarıyla alakalı olaylar. Yani bu ikisi aslında birbirini Trump seçim propagandası olarak sürekli Bitcoin tarafını kullanıyor. İşte Elon Musk'ı getireceğiz, onu getireceğiz, Bitcoin'e borçlarımızı onu ödeyeceğiz dedikçe Bitcoin fiyatlanıyor. Ve Bitcoin'in altyapılarına da şöyle bir baktığımızda çok fazla dolu bir şekilde, yani temeli dolu bir şekilde dolmuyor. Sanki bir anlık yüklü bir satış hemen akabinde ciddi satış baskılarını getirecekmiş gibi duruyor. Fed de piyasalara birazcık böyle rahat nefes aldırabilmek için sürekli olumlu haberler paylaşıyor arkadaşlar. Sürekli olumlu konuşuyor. Çünkü Fed birazcık daha faiz kararları alakalı ters bir konuşma yapsa ortalık yine tekrardan allak bullak olacak. Bunu önleyebilmek için de adamlar birazcık yumuşak, birazcık tatlı tatlı, ince ince konuşmalarıyla piyasayı böyle okşuyorlar. Bu da hemen baktığınız zaman Bitcoin tarafını ciddi anlamda etkiliyor. Şu sıralar Bitcoin tarafında gerçekten çok dikkatli olmamız lazım. Aksi takdirde büyük zararların içerisine girebiliriz. 20.000 TL kazanmışsınızdır, 30.000 TL kazanmışsınızdır. 60, 70, 80 bin liraları içeride, yani ana bakiyenin anasını babasını 7 sülalesini de bırakabilirsiniz. Bu konuyla alakalı şu an için anlatabileceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.